Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Joy kahramanını öğretiyorum. Birinci yeteneği arkadaşlar şu şekilde bir yıldırım hasarı atıyor arkadaşlar. İkinci yeteneği sıçrama. Lancelot gibi düşünebilirsiniz ama Lancelot'tan farkı arkadaşlar saniye o kadar kısa ki kayarken. Yani çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Bakın şu şekilde. Kaydık, tekrar kaydık, tekrar kaydık, tekrar kaydık. Dördüncü kaymanızda arkadaşlar ritim tamamlanmış oluyor. Yani hasar max'a çıkıyor üçüncü yeteneği ultisi. Ultisine basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ultinin açılması için en az iki defa yani kayma yeteneği, ikinci yeteneği kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki püf nokta buydu arkadaşlar. Bakın bir kaydım, iki kaydım, üç kaydım, dört kaydım, ultimi açtım arkadaşlar. Bu şekilde dolaşmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi size bunu nasıl kullandınız veya hasar nasıl daha fazla oluyor onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi hasar botunu kaldırıyorum arkadaşlar. Bir hasar botu ekliyorum. Bakın bir, iki kaydım, ulti yeteneğim açıldı. Hasar denemesi yapıyoruz arkadaşlar. iki kaymada vurdum sekiz K arkadaşlar. sekiz K üç yüz. Şimdi hasar botunu kaldırdık arkadaşlar. Tekrardan koyduk. Ama tabi buraya koymayalım. Kaldıralım. Tekrardan hasar botu ekledik. Şimdi kay-, kayışını göstereceğim ikinci yetenekle. Kaydık bir, iki, üç, dört kaydık. Ultimizi açtık bıraktık arkadaşlar. Şu an dikkat ettiyseniz on iki K vurdu. Daha ulti yeteneği vesaire üçlemedim ama yani anlatmak istediğim, eğer ritmi tamamlayıp vurabilirseniz ulti damage'i ritme göre artıyor arkadaşlar. üç stackleyip yaparsanız farklı hasar vurur. dört stackleyip yaparsanız farklı hasar vurur. iki stackli farklı hasar vurur. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Tabi bunu kullanırken hızlı ormandan gank vesaire atmanız gerekiyor. Ve çok hızlı yetenek kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın attım. Ne oldu bak, şuraya yetişemeden zaman doldu arkadaşlar. Zaman dolduğu için bu ikinci yetenek kapanıyor. Bak attım. Şuraya gel bak. O kadar hızlı ki bak. Adamı atamadan kapandı. Yani bunu kullanırken sizin can alıcı noktanız ikinci yetenek. Attınız, attınız, çektiniz, çektiniz, ultiyi açıp kovaladınız vesaire vesaire. Bunu bu şekilde kullanıp oynayabilirsiniz. Ormanda, midde, X P'de oynayanlar oluyor arkadaşlar. İyi oynayabilirsiniz, sıkıntı yok. Oynayamıyor musunuz? Siktir edin, oynamayın.